Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, tren garındayız. Ankara'ya geldik. E, bugün Kapadokya'ya doğru yola çıkıyoruz. İşte Kapadokya'yı anlatacağım size biraz. Bayağıdır video atamıyordum. Şimdi bu tatilde tekrar video atmaya başlayacağım. Bundan sonra tekrar düzenli olarak video atmaya devam edeceğim. Sabah beş buçuk, sabah beş buçuk, beş buçukta uyandık. İşte saat altı çeyrek geçe trene bindik. Tren garına geldik Ankara'ya. Buradan şimdi bir araba kiralayacağız. Araba kiralamasını garantiden yaptım. Ee, günlüğü beş yüz liraya falan geldi ama sadece Ford Courier vardı. Ee, onun da hani detaylarını size veririm arkadaşlar. Turkcell'lere yüzde kırk indirimi falan vardı. Onu kullanarak günlüğü beş yüze falan geldi. dört günlük bir araba kiraladık. Eskişehir'den kiralamadık çünkü hani o yolu Ankara'ya kadar istemedim. Dolayısıyla buradan garın içinden arabayı kiralayıp Kapadokya'ya doğru yola çıkacağız. Yaklaşık üç saat sürüyor bu yol. Ee, orada işte bir tane yine e, taş oteller var ya, onlardan birini kiraladık. Onu da göstereceğim size, fiyatlarını göstereceğim. Hangi siteden nasıl kiraladığımızı falan göstereceğim, anlatacağım. Ee, yine Kapadokya'daki fiyatlar hakkında da size bilgiler vereceğim.
Follow you into the dark. When you treat me like that, when you treat me like that.
Arkadaşlar odaya geldik. Ee, Serenity Premium House diye bir otel arkadaşlar. Ee, burası işte Premium King Room mu bir şey adı. Ee, ne kadar verdik? sekiz bin lira tarzı bir şey burası. Şimdi biraz odayı göstereceğim. Ee, yol Ankara'dan üç saat sürüyor. Yeni otoban yapıldı biliyorsunuz. Yeni otobanla gayet rahat gelebiliyorsunuz. Benim kiraladığım araç ticari araç olduğu için e, çok basamadım. yüz yirmiye falan geldim. üç saat falan sürdü. Dolayısıyla oda güzel. Odayı bayağı beğendim. Ee, sabah kahvaltı dahil sadece. Onun harici bir şey yok. İşte yukarıda terası var. Yukarıda terası var. Ee, güzel. Şimdi burada bizim bir bahçemiz var. Onu size göstereceğim. Bildiğiniz hani taş otel. Buraya gelmenin amacı hani bir tık daha böyle bir taş otelde kalmak olabilir. Diğer otellerde kalmaktansa. Bir etrafı keşfe çıkacağım birazdan. Önce bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra biraz dolaşacağız. Göreme'deyiz biz şu an. Göreme Serenity Premium House diye geçiyor.
<clears throat> İşte Üçhisar'dan geçtik. Üçhisar'dan sonra burası geliyor. Tekrar Üçhisar tarafını gezmeye yarın falan gideceğim herhalde. Dediğim gibi arabaya yaklaşık iki bin lira verdim arkadaşlar. İnternetten kiralıyorsunuz, Garenta'dan. Garenta'dan kiraladığınızda e, Turkcell'liyseniz eğer yüzde kırkta indirim veriyor size. İndirimle birlikte iki bin liraya geldi. Aynı zamanda bir de dört günlük kasko yaptırdım. İşte çarpmaya, çalınmaya, işte ne bileyim herhangi bir şeye karşı. Ona da e, dört gün için yedi yüz elli lira falan verdim. E, toplamda yani üç bin liraya yaklaşmış oldu. Şimdi size isterseniz biraz odayı göstereyim. E, şu an hani ilk izlenimim e, güzel bir yer. Hani bir daha gelsem yine burayı kiralayabilirim. Gidebilirsiniz dediğim gibi. E, zaten şimdi göstereceğim size. Standart odası vardı buranın. Standart odası o kadar güzel değil. Standart odası hatta kötü yani. O yüzden hani biraz daha fazla verip burayı tutabilirsiniz. Tam Göreme'nin içinde, merkezde, uzaklarda, kenarlarda, kıyıda, köşede değil. Dolayısıyla beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi isterseniz biraz size odayı göstereyim. Evet, burası dediğim gibi burası yani premium suite falan olduğu için e, jacuzzi'si var. İşte normal duşakabini var. Burada ufak bir hamam gibi bir şey yapmışlar. E, şöyle bakabilirsiniz yine. Banyosu böyle güzel, temiz, büyük. İçerisi böyle arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Gayet beğendiğim bir oda oldu. Şöyle baktığınız zaman. Burada ufak bir bahçemiz var. Nereye açıldığını size göstereyim. Açıksa tabii. Açık değil. Hala açık değil. Şimdi açık. Odanın bahçesinden de böyle bir yere çıkıyorsunuz. Buranın terası da var arkadaşlar. Yukarıda teras olduğunu söyledi. Terasa da çıkarız bir ara. Ya dediğim gibi otel tatlı, güzel. İşinizi göreceğini düşünüyorum. Burası Göreme Açık Hava Müzesi. Arkadaşlar. Girişte para vermiyorsunuz herhalde. Şu ana kadar vermedik. Belki şurada veririz. Otopark paralı. Günlük yirmi beş lira. Ha.
Talking to your audience.
My funds. <clears throat> Vamonos.
I think I'm overdressed for this occasion. <laughs>
I think so.
I just wanted to go for a walk, not to...
You wanted a walk, huh? You got it, baby. Let's go over there.
I really didn't take S P F and I'm gonna burn. Like banana.
What is he talking about?
Let's go there.
What is it for?
I don't know, we can get there, no?
Huh?
You can probably get, go there. Ooh. Nice.
Arkadaşlar burası da böyle bir yer. Aman ne koyayım, taş kaya ya, sikerler. Arriba arriba. Evet arkadaşlar, burası da yani Göreme National Park. Böyle fena değil. Bir, bir saatinizi alır işte gezmek. Bir saat almaz da. Yavaş yavaş gezerseniz alır. Bunlar da Spanish.
Your hair is like a fucking chicken <laughs> now. Like a um, Russell. Look. <laughs> Ay, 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 puppy. You look like a Backstreet Boy. <laughs>
Arkadaşlar burada bir seyir tepesi var. Ha, oraya geldik şimdi. Şöyle göstereyim. Güneş şu an batıyor. Buraya girişi on lira. İsmini unuttum, şimdi girdik de bir şey seyir, ha, balon seyir tepesi. Ee, girişi on lira, arabayla gelebiliyorsunuz buraya ama yürüseniz de olur. üç yüz beş yüz metre bir şey yürüyorsunuz. Böyle bir yer. Böyle seyir tepelerinden birkaç tane var açıkçası. Yani size yakın olanı seçebilirsiniz.
Güzel manzara. Bütün Göreme'yi görebiliyorsunuz.
A ver, eh, no, la cabeza o la mano o algo no funciona ahí. Solo veo el bulto, pero no. Eh, los brazos, algo. Ese brazo que veo yo.
Evet, şimdi arkadaşlar bu ikinci akşam ee, yemek yemeye gidiyorum. Burada daha öncesinde yol üzerinde olan bir yerde yemiştik. Ee, şimdi daha böyle lokal bir place'e gideceğim. Yani yol üzerinde burada bir ana cadde var. Orada yediğimiz normal restoran, restoran gibi bir yerde işte kebapçı falan. Ama işte bir lokal restoran buldum. Top Deck Cave diye. Şimdi oraya gidiyoruz. Böyle bir yine taş ev. Bir kat aşağı iniyorsunuz falan. Orayı göstereceğim size. Şurada yazıyor Top Deck. Böyle bir yoldan gidiyorsunuz. Şimdi araba geliyor. Akşam burası böyle. Akşam da çok tatlı oluyor. Işıklar falan. Çok hoş oluyor. Yani burada fiyatlardan biraz bahsetmek gerekirse e, normal. Normal dediğim yani e, dışarıda yediğiniz, Kapadokya harici yediğiniz yerlerin iki buçuk katı falan. Menüyü çekebilirsem gösteririm yine ama arkadaşlar şimdi buradan böyle izbe bir yoldan geliyorsunuz ama bulması zor burayı. Hani bu tarz yerleri Foursquare'dan falan bakarak bulursunuz, daha rahat gelirsiniz çünkü şu yolda yani. Bu yola hadi gidelim. Bu yolu normal şartlarda bulmanız çok zor. Böyle ara sokaklardan gidiyorsunuz. Zaten ufak bir tabelası falan var her yerin. Yani bu tarz yerlerin. Bu ara sokaklardaki. Bir de bu yol üzerindekiler kötü ya yani. Artık her turist oraya geldiği için böyle bir hizmetleri biraz azalmış, orospu çocuğuna bağlamışlar. O yüzden kalan iki akşamda da bu tarz yerlerde yiyeceğiz. Şimdi geldik, görüyorsunuz Top Deck. Evet arkadaşlar, şimdi yemekten çıktım. Ee, güzeldi yemekler, lezzetliydi. Yaklaşık altı yüz yetmiş bir lira hesap ödedik iki kişi. Ne yedik onları sayacağım size. İki tane e, çorba, iki tane günün çorbası, bir tane kola, işte bir tane on ikili meze tabağı, bir tane e, et saç kavurma, mantı, e, salata. Yani çok pahalı değil, güzel. İki kişi burada. Dediğim gibi biraz lokal bir mekan. E, yemekler çok güzeldi. Zaten e, çoğu masa turistti. Yerde falan yiyorsunuz. Böyle içeri çekemedim çünkü çok loş ortam vardı bir de. Küçüktü, kimseyi rahatsız etmek istemedim. Şimdi akşam oldu. Bir kahve içmeye falan gideceğim herhalde. Burası böyle gözüküyor akşam. Size göstereyim.
Bu şekilde. Yani güzeldi. Yemekler güzeldi. Mantı çok güzel özellikle. Fiyatı da güzel. Daha dün yediğimiz salak kebapçının yanında. Dün kebapçıda iki tane kebap yedik, zaten yedi yüz lira verdik. Burada daha güzel şeyler yedik. Daha lezzetliydi. O yüzden ara sokaklardaki yerleri tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Ölmeden şuradan geçebilirsek teyzeler.
Versek ya.
Evet arkadaşlar, şimdi tatilin son günündeyiz. Saat on buçuk falan otelden çıkış yapacağım. Şimdi dün akşamdan biraz bahsedeyim. Dün akşam gittiğimiz, e, dün akşam gittiğimiz restorandan biraz bahsedeyim. Serene Restaurant diye bir restoran arkadaşlar. Bu hani geçen bahsettiğimden bir tık daha e, salaş olmayan diyelim, bir tık daha e, lükse kaçıyor gibi. Böyle bir tık daha hani böyle bir canlı müziği falan var içerisinde. Dün de öyle bir yere gittik. E, üst katta bir yerde güzeldi. Manzarası falan çok güzel. Zaten bu Göreme'nin tepesinde bir yerde. Ve orada işte üçüncü katta falan bir yerde. Gayet güzeldi. Altı otel, üstü restoran şeklinde bir şey. E, Serene Restaurant diye geçiyor. Linkini aşağı bırakırım. Daha sonra gerek yok. Oraya gidiyorsunuz. Yer varsa oturuyorsunuz. Yer yoksa oturmuyorsunuz. Sokaklar dar, aşağı park edip yukarı yürümenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben hani şansa orada bir park yeri buldum. Zaten üç beş araba park etmişti. Fiyatları söyleyeyim. Bir tane testi kebabı üç yüz yetmiş beş liraydı. İşte bir tane tavuk ızgara yedi arkadaşım. iki yüz yetmiş liraydı. İşte soft içecekler elli.
Çorba seksen falan böyle bir şey yani. Yaklaşık dokuz yüz yetmiş lira falan hesap ödedik. Ama burada işte iki gün yağmur yağdı arkadaşlar. Çok yağdı. A T V turuna gidemedik. Daha doğrusu yağmurlu olduğu için gitmemeyi tercih ettik. Biraz daha güzel olsa gidecektik. Balon gördük. Balonları görmeye gittik. Balonlar güzeldi. Burada e, şu an Göreme'deyiz mesela. Göreme'de iki yerde kalkıyor arkadaşlar. Bir Göreme'nin içinde hemen böyle yolun kenarında bir vadi var. Oradan kalkıyor. Bir de e, Gül Vadisi var. Gül Vadisi'nden kalkıyor. Ve aynı zamanda bu Göreme'den Üçhisar'a giderken yolun ortasında sağda hemen göreceksiniz e, balon izleme noktası diye. Oradan izleyebilirsiniz. Yine onun hemen arkasında balonların kalktığı yer var. Oraya da gidebilirsiniz. Yani da, burada birçok yerde balonlar kalkıyor arkadaşlar. Bir sürü balon kalkıyor. Yani hani bir tek lokasyon yok, bir sürü lokasyon var. Sağdan soldan soruşturarak bulabilirsiniz. Burada bize resepsiyon arkadaş mesela bir yer söyledi. Oraya gittik. Geldi. Yani otelin, otelin üstünden bile hani gözüküyordu. Çünkü burası ufak bir yer ve balonlar uçuyor. Otelin üzerinden falan da geçtiler. Dolayısıyla terastan da gördük. Ha, bu arada şeyden bahsedeyim. A T V turundan bahsedeyim. A T V turu saati üç yüz lira. iki saati beş yüz lira. Rezervasyona gerek yok. Sadece akşam beşteki tura rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Çünkü beşteki tur yedide gün batımıyla birlikte bitiyor. Dolayısıyla hani insanlar A T V turunu tamamlayıp gün batımına geliyorlar ve orada gün batımını izliyorlar. Sadece bu, yani herhalde buna yoğun talep olduğu için sadece bu biraz rezervasyonlu çalışıyor. Onun harici her gittiğinizde A T V turu yapabilirsiniz. İşte at binme turu var. At beş yüz lira. Bir saati beş yüz lira. Yine işte bir adam size atla birlikte gezdiriyor sağda solda. Evet, şimdi biz yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki tatilde yine video çekmeye çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.